Ahmet Eşref Fakıbaba parti değişikliğinden sonra ilk kez Şanlıurfa'ya geldi. Ziyaretlerini İyi Parti il ve ilçe başkanlığında devam eden Fakıbaba, Urfanatik TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz aylarda AK Parti milletvekilliğinden ve üyeliğinden istifa eden Ahmet Eşref Fakıbaba'nın istifasının hemen ardından İyi Parti'ye geçtiğini açıklamıştı.
Geçtiğimiz Ekim ayında hem AK Parti üyeliğinden hem de milletvekilliğinden istifa ettiniz. Ama Şanlıurfa'ya gelmekte biraz geciktiğinizi söylüyor vatandaşlar.
İyi Parti Genel Başkanı Başdanışmanı Ahmet Eşref Fakıbaba, Şanlıurfa temaslarına İyi Parti Haliliye İlçe Başkanlığı'nda devam etti.
Özür diliyorum. Tabii hızlı bir şekilde hemen
Bugünkü ziyaretlerine İyi Parti Haliliye İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ederek başlayan Fakıbaba, teşkilat üyeleriyle bir araya gelerek bir takım istişarelerde bulunduklarını ifade ederken Urfanatik mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Yani mecburiyetten dolayı gelemedim. Onlardan özür diliyorum.
Peki dün esnaf ziyaretlerinde bulundunuz. Vatandaşlar İyi Parti'yi mi yoksa Fakıbaba'yı mı destekliyor? Çünkü size olan ilgi Urfa'da çok başka.
Valla şöyle yani tabii ben iyi bir partinin üyesi olmaktan dolayı çok mutluyum. Bunu her defasında söyledim. Genel başkanımız gerçekten mükemmel bir lider. Onunla her an kontak kurabiliyorum, problemleri iletebiliyorum ve inanıyorum Türkiye onunla değişecektir, İyi Parti ile değişecektir. Ama Şanlıurfalı hemşehrilerimi ben çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyor. Onlar beni özlemiş, ben onları özlemişim. İnşallah ölünceye kadar. Çünkü karşılıksız birbirimizi seviyoruz. Yani bir menfaat yok. Allah rızası için, onlar için bir şey yaptığıma inandıkları için beni seviyorlar. Ben de onları Allah da biliyor, kalpten seviyorum. İnşallah bu sevgi ölünceye kadar devam edecek.
Gelir gelmez İyi Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nı ziyaret ettiniz. Daha sonra dün Eyyübiye İlçe Başkanlığı'ndaydınız ve Eyyübiyeli vatandaşlarla bir takım istişarelerde bulundunuz. Vatandaşlarla iletişiminiz nasıldı?
Yani vatandaşların birinci problemi ekonomi. Gerçekten esnaf çok zor durumda, insanlar çok zor durumda.